Mahcup sevdalar kaldı bize… Mahzun yürekler, ateş dolanmış şeker pamuğu yalanlar, Saçak kenarı, ıslak sokaklar kaldı bize… Dilimizden düşmeyen şarkılar, yalan yanlış hatıralar, kırık dökük bu satırlar, keşkeler kaldı bize… Bir de yara, bir de dert kaldı bize… Gece yarısı buluşmak varmış, gün batımlarında ağlaşmak, tan yerine sevdalık, bir garip düşünce, kaldırmak farzmış… Bir de adamlık, bir de ortada kalmak ve tokat ağlatan acı sözler varmış… Naylon aşklar kaldı bize, iki yüzlü gün kaldı, katran sarılmış geceler, bir yüzü hep sahte günler, ay ışığı vurmuş caddeler kaldı bize… Yüreğimizde tükenmeyen dostlar, hatırı sayılır arkadaşlar, birlikte pişti dediğimiz mekanlar, hayaller kaldı bize… Bir de ahlar, bir de tühler kaldı bize… Uzakmış, yakınmış, gitmek koşmak varmış, Sarp yamaçlarda vuruşmak, cana can varmış… Cepteki üç kuruşu paylaşmak, bir de kardeşlik, bir de kardeş kurşunu yemek varmış ve kurşun öldüren pusular varmış… Sahte kullar kaldı bize. Posta pusu kuranlar, kuzu postlu kurtlar, bir yanı hep çorak, güneş açmamış, bozkır tarlalar kaldı bize. Siyah üstü beyaz umutlar, çalkalanır yüreğimde yarınlar, güneş değmemiş bozkır tarlalar ve kurşun öldüren pusular varmış. Ay ışığı vurmuş caddeler, saçak altı ıslak sokaklar, yara yara dert kaldı bize ve tokat ağlatan acı sözler, bir de ahlar, bir de tühler kaldı bize. Bir de ahlar, bir de tühler kaldı bize.